Bazı organ isimleri niye yasaklı ya? Ayıp. Organ işte göt.
Popo deyince sıkıntı yok, göt deyince var falan gibi böyle ilginç.
Ya.
Popo deyince de
Hmm.
Abi.
gerçekten şekli geliyor benim aklıma mesela gibi. Yani ilginçtir. Yumuşatınca ya da işte e, kaka deyince geliyor yani o gülen şekil geliyor mesela.
Kaka, deyin, kaka deyince kaka şekli geliyor mu
Emojisi geliyor.
Evet ama ötekinde gelmiyor mesela.
aklıma? Nasıl böyle şekilli mi?
Evet.
İşte o emoji.
Şu mu?
Şey var mı? Üstünden böyle
Doğru.
Ha.
yükseliyor bir şeylerde.
İlginçtir ama öyle yani.
Ee, ve fakat bunun dışında bu tür değişim ve dönüşümler süreç içinde gerçekleşir. İki günlük kurslarla duygusal dünyanızın içine zihinsel kaşıklar sokarak, zihinsel kaşıklar sokarak ancak kendinizi kandırırsınız veya mahir olmayan ellerin duygusal süreçlerinize bilinçsizce dokunması size beklenmedik olumsuzluklar getirebilir. Karadeniz'de güzel bir laf vardır. Akıl ince bir kıldır, klink diye kopar. A kılınıza dokundurtmayın demiş. Ee, geçen gün güzel bir makale okudum. Neyse ki artık geliyor. Ee, yapılan araştırmalarda pozitif düşünce, hep pozitifi düşünelim diyenlerin hayatta başlarına daha olumsuz şeyler geldiğine <laughs> dair araştırmalar <laughs> yayınlanmaya başlamış. Bayağı bilimsel araştırmalar, fonksiyonel M R I'larla, P E T'lerle falan yapılan araştırmalarla bakılmış ki her şey çok güzel olacak falan <laughs> diyenlerin fena halde bir yerlerine giriyormuş.
Hmm. Diyenler.
Haberiniz olsun. Siz isterseniz tekrar ha secret diyorum ben buna ama devam edin onu yapmaya ama öyle değilmiş.
<laughs> Evet.
Neyse ki birileri yavaş yavaş bunu e, herhalde araştırmalarla çıkacak böyle şeyler. Ama çok komik geliyor bana yani bunlar ne yapıyor. Bu gülmeden de nasıl anlatacağız bunları değil mi?
Tabii ya.
Gülmek de bazen mesela bazı insanlara şey gibi geliyor yani böyle sanki yukarıdan konuşuyoruz. Ya, ya ne yapayım gülüyorum. Ne yapayım ya gül, gül, buna gül, gülerim yani ben. Yani bu tür cümlelerle dönüşüm nedir anlamıyorum ki ben. Seks dört kelime ne demek? Yani sürekli niye bunu tekrar edeceğim? Seks dört kelime. Evde sürekli seks dört kelime diye gezsem ben siz beni yatırın lütfen. Lütfen hastaneye yatırın beni yani.
Aa, bu iyi değil.
Yani.
Bir dahaki Dialogger hep böyle geçiyor. Seks dört kelime. Eee soru.
Abi şey e, bornozla da gelirsen daha yani
Evet, daha
Seks dört kelime değil mi?
olursa daha da güzel olacak.
Bir de harf dedi.
Ve değil mi bak öyle de.
Değil mi ya? Bir de bornoz lazım bana.
dört kelime.
Bornoz değil o benim giydiğim. Sabahlık bir kere. Ona bornoz demeyin.
Sabahlık.
Evde bornozla niye geleyim?
<laughs> Onunla sarılırsan daha etkili olabilir.
Bornoz banyodan çıktıktan sonra giydiğimiz, kurulanmak için kullandığımız şeyin adı.
<laughs>
Bir animasyon filmi var. Belki seyretmişsindir sen de. Ee, şimdi adını unuttum ya.
Inside Out.
Inside Out.
Hı hı.
Hmm.
Ay çok güzel o ya.
Çok.
Çok. İşte aslında evet.
Duygularla ilgili olan mı? O çok güzel bir şey.
Seyrettin mi?
Seyretmiş olabilir miyim?
Ee, mutlaka
Bilemedim şu anda.
Ya ben onu
seyret.
Seyretmişimdir.
Onu
izledim dedim ki keşke çocuğum olsaydı ona bunu izletseydim ya.
işte Leyla kaç kere izledi ve bayılıyor ona. Hatta sonra bu bu filmi bize böyle donk diye soktu yani. <laughs> Bir, bir olay yaşadık ve orada eee, orada işte aynen bu yani üzüntü de var, mutsuzluk da var hayatta. Hep böyle <laughs> falan diye onu baskılamaya çalışırsın, ondan sonra bir tarafı.
Üzüntü, mutsuzluk, öfke.
Evet.
Mesela çok sık başıma gelen şeylerden biri.
Korku.
Şu anda biraz öfkeli misin? Yani sanki öfkeli olduğunu hissediyorum. Bana öfkeni gösterebilir misin, anlatabilir misin? Neye öfkelendin, nasıl bir öfke falan diye. Öfkeli değilim diyor.
Öfkeli değilim
Şey, şey,
Derken
derken bile
e, ya, biraz öfkeli gibi.
bile
Hayır öfkeli değilim diyor.
<laughs> işte.
Mesela öfke kelimesini ne zannediyoruz ki bu kadar korkuyoruz bundan?
Evet.
Değil mi?
ya da nefret de öyle.
Biraz kızdım diyor. E, öfkelisin işte buna diyorum.
Evet.
Hı.
Çok korkuyoruz olumsuz duygulardan vesaire ama hayat öyle çalışmıyor.
Bayağı da kızmış olabilirsin. Evet. Yok tabii ya, hepsi var.
Yani toprak öyle değil. Bak çürümüşler var, bilmem neler var. Yani işin bir karanlık tarafı var. Ee, ve onlarla modelliyoruz hayatı.
Evet.
Onlar onun için var. Doğa onları onun için koymuş. Ee,
Evet.
Orada şey diyor ya işte dostluk adalarım yıkıldı, bütün adalarım yıkıldı diyor mesela.
Hı hı. Evet. Evet.
Ben de şimdi e, bakınca hangisi olduğunu anladım. E, o, o da bana çok güzel gelmişti. Yani çocuklarla onu seyrederken çocuğun aslında onu, onu kendin, kendiyle var ettiği bir nesnenin onu söylüyor olması çocukta da bir kolaylaştırıcı oluyor sanki.
Bir dünya yarattı dünya.
Çocuk da söyleyebiliyor.
Tabii.
Şu an öfkeliyim çünkü e, çocuktaki o öfkeyi de kabul etmek istemiyoruz. Nefreti de kabul etmek istemiyoruz çoğu zaman.
bir de mesela kendimize de herkese af, affetmelisin, artık bağışlamalısın. Şimdi affetmelisin diye bir, bir şey yok arkadaşlar.
Yok.
Bu ebeveyniniz de dahil buna. Yok öyle bir şey. Yani böyle bu geyikten kurtulun, öyle bir şey yok.
Ben hemen Boşayla kitabını söylemek istiyorum.
Birincisi affetmelisin diye bir garanti bir şey yok. İkincisi affetmek, ben artık affetmeye karar verdim gibi zihinsel çabanın ürünü değil.
Değil mi? Kalple olur o yani.
Yani o için, için o hale gelirse ne ala.
Değil mi? İşte. Evet.
Ama her zaman da çözüm illa da affetmek demek de değildir.
Değildir.
Bazen affetmemeyi seçebilmek de e, sizin için şifadır yani, bir şey yok.
Doğru. Evet. Evet, çok güzel söyledin.
Peki o zaman e, beni öldürmeyen şey güçlendirir için ne dersin? Yani Cem baktığımız zaman
Nietzsche'nin o lafı güzel laftır. Ben çok severim ama <laughs> bazı on,
yani şu an bir söyleyince bir o dank etti. Yani o zaman daha da güçlenmiş olurum muyum? Güçlenerek mi çıkarım o işten diye düşündüm de.
Affedersen.
Ha, affetmezsem eğer hani daha mı güçlenerek çıkarım diye düşündüm.
Ha, affetmezsem kamçılar beni falan gibi.
şimdi yani O cümle, o cümle çok artık sakız olduğu için bilmem ama aslında derin ve güzel bir cümle.
Ya o güç her neyse bilmiyorum bu arada.
Hakikaten öyledir de zaten. Her konuda da öyledir. Ama orada şunu da bakmak lazım. Daha da mı güçlenirim acaba dediğin noktada cümleyi ben niye acaba güç üzerinden kurdum diye de sorarım ben kendime. Ne demek daha da güçlenirim? Niye ben güçlenmek diye bir
Güce niye
Güçlenmek istiyorum.
şey mi? Bütün meselem güçlenmek ise o zaman ona dönüp bakayım.
ihtiyacım var? Değil mi? Niye güce ihtiyacım var?
Nedir abi ya? Güç her zaman lazım da bir şey için. Niye güçlenmekle ilgili bir derdim var? Kelimem niye hep güçlenme derim o zaman da kendime.
Yani hayat çok zorlu. Bundan da başa çıkmak için çok güçlü olmak gerekir ya.
Okey. Şimdi sen burada şunu diyeceksin. Hayat zorlu. Evet, hayat hep zorluydu.
Hı hı.
İnsan olma macerası tabii ki, ya hep bu lafları ediyorum ama zorlu bir macera. Ee, yani hiçbir canlı ve evrendeki hiçbir şey benim bildiğim, bizim bilgi alanımıza dahil olan hiçbir canlının böyle bir ağır yükü yok. Ne demek ağır yükü yok? Yani atların sırtına bir şeyler koyuyor olabiliriz. E, hayvanlar yaşamak için çok zorlu şartlarda yaşıyor olabilirler. E, ama iki tane büyük güçlüğü var İnsan olmanın. Bir, iyi ve kötüsü var. Yani bir hayvan, bir kaplan gidip bir antilopu yediğinde seni eşşoğlu eşek, seni suçluyoruz, bir hayvana saldırdın, seni cani gibi bir suçu yok onun.
Yok tabii.
Mahkemesi falan da yok. Acıktı ve yedi yani, bu kadar basit.
İhtiyaçtan dolayı.
İhtiyacından yiyor. Kötü diye bir şey olmaz onlarda. Bizde bizim seçimlerimiz var yani. İyi ve kötü diye bir şey var.
Peki gerçekten iki şık mı?
Boşu boşuna.
Hani Cem, iyi ve kötü mü?
Hayır, hayır. O, o iyi ve kötü değil ama yani sonuçta doğrular, yanlışlar, iyiler, kötüler, yargı vesaire gibi bir, bir şeyden bahsediyorum. Sadece iyi ve kötü değil. Bazen çok kötü gibi görünen şey çok iyidir de. Ama içimizde bunlar var ve bunlar bunlarla bir, bir, bir hal, hale girmemiz lazım. Seçimlerde bulunmak zorunda kalıyoruz yani. İçgüdüsel olmayan üstelik. Bunların bir kısmı da içgüdüsel. Onu da yönetmemiz isteniyor bizden.
Yönetmek.
Maalesef.
Bir, bir anlamda ona hakim olmamız ve ona iyi şey. Hayat da bekliyor bizden bunu. İki, ölümlü olduğunu bilen bir tek canlı var. O da biziz. Gerçi araştırmaların çoğunda çoğu insanın aslında bilinç dışı e, ölmeyeceğine inandığını biliyorsunuzdur sanırım. Çok fenadır o. Şimdi bu iki yükle yaşıyoruz. Yani kim demiş ki insan olmak kolay bir maceradır? Öyle bir şey yok. Ama zorluklar deyince hemen peşine hep güç geliyorsa, güçlenmem lazım geliyorsa, güçlenmen de lazım da lan niye sadece güçlenme kelimesini kullanıyorum'a da bakmak lazım. Evet, zor bir macera ama sadece zor bir macera mı ki? İnanılmaz da görkemli bir macera yani. İnanılmaz da coşkulu bir macera yani. Çok tüyleri diken diken edici de bir macera. Yani çözüm ararken bile çözüm arama cümlemizin arkasında çıkan kelimenin bizde çok fazla çıkıyorsa ona bakalım diyorum.
Hı hı. Yani Anadolu değil de başka bir yerde olsa da o güç değil de başka bir kelime de olabilirdi.
Tabii.
Yani gibi.
Dirayet mesela.
Yani gibi.
Ne?
Dirayet.
Dirayet.
Dirayet gibi.
Dirayet.
Hmm, bilmem yani. Bilmiyorum, acaba mesela bir İzlandalı'ya sorsak güç kelimesini mi kullanırdı?
Evet, yani bizim kültürümüzden de belki gelen hani o güç kelimesi belki.
İşte kültürümüz mü, neyimiz, bireysel tarihimiz mi? Biz bir şey talep ederken bile dua mı ediyorsunuz yani? Hep aynı şeye dua ediyorsanız neye dua ettiğinize bir bakın derim.
Hı hı.
Yani neye dua ediyorsun? Buda'ya, Tao'ya, Allah'a, Tanrı'ya, ben kimseye karışmam. Kendi kendine bir yerden doğadan dilekte bulunuyorum ama açtın dua ediyorsun. Neye dua ediyorsun abi? Yani şimdi kaç yaşındasın sen?
otuz.
Ha, bak abi, yani aklından dua gibi, dilek gibi, neyse o senin dilinde. Eğer çok tekrarlayan paternde bir şey istiyorsan dua da bu şunu gösterir. Orada ciddi bir ya sorunun vardır ya da ciddi bir eksiğin vardır ya da bir yaran vardır. Bu bize bir şey söylüyor. Kendi sesimizi de duyalım diyorum.
Yani güçsüzlüğümü görmem lazım. Yani güç kelimesi üzerinden gittiğimiz için söylüyorum belki de.
Eğer o hep güç çıkıyorsa ağzından, niye acaba kendini böyle tarif ediyorsun ve bütün mesele güç müdür hayatta?
Ha, o şey kelime kalıplaşmış kelime üzerinden gittiğimiz için hani.
Ben şu anda seni, e, senin cümleni kullanıyorum.
Ha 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 ha.
Sana bir şey söylemiyorum aslında. Ama yani bu tür küçük ayrıntılara da bakmamız lazım. Tekrarlayan şeyler o kadar tekrarlayıcıdır ki biz onların güzelliğini de, çirkinliğini de, yanlışlığını da, doğruluğunu da, e, nefis olup olmadığını da, çirkinliğini de, leş gibi olup olmadığını görmez, görmemeye başlarız. Tekrarlayan şeylerin tekrarlayıcılığı yüzünden bir görmez oluruz. Çok tekrarladığı için en sevdiğimiz sevgilinin ne kadar güzel olduğunu unuturuz. Çok tekrarladığımız için ne kadar saçmaladığımızı görmez oluruz. Halbuki o saçmalığımızın özetidir. Paternimizdir o çünkü bizim, örüntümüzdür. Hep aynı saçmalığı yapıyoruzdur. Ay benim de başıma hep bu geliyor deriz. Senin başına gelmiyor.
Sen seçiyorsun.
Senin başın orada. Senin başında bu var. Ya pa- patern önemli, yoksa e, ya çok saçmaladım ben bugün bardağı böyle içmeye kalktıysam eğer uyku uyanıklık arası sersemledim ve saçmaladım olabilir ama hep bunu yapıyorsam doktora götürün beni. Üç kere yapayım bugün, bir şey olmuştur bana. Yani tek tük şeylerle değil de daha paternlere bakmak lazım ama patern demek eşittir aynı zamanda Görünmezlik demek. Çok acayip. Ne demek biliyor musunuz? Şimdi senin bu kazağının, benim bu, bu bak şurası patern bu, bak görüyorsunuz.
Hı hı.
Bir örüntüsü var.
Evet, dokusu var.
Dokusu var. Şimdi buradan bir tane e, iplik çıktığında hemen onu görürüz biz. Ama bak patern olduğu için başka bir şey görmüyoruz. Halbuki tekrarlayan bu. Tarif edebildim mi?
Şey çok güzel anlatıyor işte Boş Ayna kitabını ben bitirdiğimde bayağı böyle e, zaten bir anda bitirmek istemiyor insan, böyle bir bekleyeyim falan diye. Bir de Gölgene Sahip Çık. İkisi de bence şahane anlatıyor
Hı hı.
Gölgene sahip çık.
bu patern meselesini. Yani travmanın travmayla e, çözümlenmeye çalışılması ya da hep gözüme şey geliyor, farenin o tekerlekte sürekli dönüp bir türlü kendini dışarı atamaması gibi.
Gölgene sahip çık çok güzel kitap. Ya her gün dayak yiyor bir çocuk. Yani sonra arkadaşını da öyle zannediyor zaten. O da dayak yiyor zannediyor. Bu normalleşiyor yani.
Evet.
Yumurta tavuk sorusu gibi olabilir ama alışkanlık mı kişiliği oluşturuyor bu durumda yoksa kişilik mi alışkanlığa çeviriyor?
İkisi de değil cevap ama burada kişiliğin oluşmasından çok şundan bahsediyorum. Örüntülerimize dik- dikkat etmek lazım. Yani dua bile ediyorsak niye ben en çok bu dua ediyorum abi? Sor yani. Senin duası hiç mi değişmez? Benimki değişiyor. Yani ben şimdi oturup e, Allah'ım bana bir ev, bir ev, iki tane de araba falan diye dua etsem bir, bir dönüp bakmam lazım. Yani ikisi de yok bu arada, yani evim falan yok ama yani ev için, araba için dua etmiyorum yani. Mesela daha çok mesela idrakla ilgili dua ediyorum ben. İlim ve idrakla ilgili dua ediyorum. Ama başka şeylerde dua etmem lazım. Nesteren kötüyse nesterenin sağlığı için de dua edebilirim. Vesaire. Yani paternimize, örüntümüze bakmaktan bahsediyorum ve diyorum ki bir daha o o kadar tekrarlayan o kadar tekrarlar ki biz onu göremeyiz. Tekrarlayıcılığın öyle bir bir tarafı var. Körleşebiliyoruz ona. Bir ara verebilir miyiz?